Merhaba arkadaşlar. Deneme, deneme bir iki üç serimizde altmış dördüncü denememizde devam ediyoruz. Bundan önceki denemelere ulaşmak isterseniz oynatma listesine bakabilir ya da sağ üst kısımda çıkan öneriler kısmına tıklayabilirsiniz. Orada biz bunları yine paylaşıyoruz. Bunun yanında biz dönem içerisinde daha fazla deneme paylaşmaya çalışıyoruz. Sizden de bu konuda görüşlerinizi bekliyoruz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Türkiye-Suriye sınırı dokuz yüz on bir kilometre olup Türkiye'nin en uzun kara sınırıdır. Ankara Antlaşması ile şekillenmiş Hatay Devleti'nin Türkiye Cumhuriyeti'ne katılmasıyla günümüz kadar, günümüze kadar gelmiş kara sınırıdır. Aşağıda verilen illerden hangisinin Suriye ile sınırı yoktur? Bu soruyu cevaplayabilmek için tabii illerin yerini aşağı yukarı bilmek gerekiyor arkadaşlar. Ki biz başta söylüyoruz. Coğrafyada özellikle yapılması gereken ilk çalışma harita çalışmasıdır. Eğer siz haritada illerin yerini bilirseniz birçok konuda avantaj sağlarsınız. Yani şu işte soru çözme odaklı, e, başlamaktansa ya da konu odaklı başlamaktansa Türkiye'nin illeri K P S S coğrafya adına T Y T, A Y T kısmında yine, e, Türkiye kısmında bazı noktalar işinize yarayabilir ama T Y T'de yine dünya haritası aşağı yukarı belli alanları dikkate almak gerekiyor. Şimdi burada harita bilgisi gerekiyor dedik. Şırnak, Mardin, Şanlıurfa ve Kilis'in Suriye'ye sınırının olduğunu, bir sınır ili olduğunu bu şekilde söyleyebiliriz. Bunun yanında doğru cevabımızın Batman ki oraya sınırı olmayan bir ildir. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Hemen haritamızı gözümüzde canlandıralım. Hatay, Kilis, Şanlıurfa, Gaziantep, bunun yanında Mardin, Şırnak gibi illerin burada, e, sınır illeri olduğu ve Suriye'ye komşu olduklarını görmekteyiz. Batman'ın ise zaten sınırda olmadığını burada net bir şekilde gördük. Buna göre arkadaşlar yorum yapmak gerekiyor. Harita bilgisi önemli. Peki ikinci sorumuza bakalım. Aşağıda verilen iklim ve bitki örtüsü özelliklerinden hangisi Ege ve Akdeniz bölgesi için ortaktır? Şimdi burada özellikle denizelliğin etki alanı Ege'de daha geniş. Çünkü dağlar kıyıya dik bir şekilde uzanıyor. Yağış miktarları değişiyor ki dağların kıyıya dik uzandığı yerlerde genelde yağış daha az olmakta. Bunun yanında bitki örtüleri genelde benzerlik gösteriyor. Yaz sıcakları değişiyor çünkü enlemden dolayı bir farklılık söz konusu. Karlı gün sayısı yine değişkenlik gösteriyor. Ama bitki türü özellikle kızılçam ve maki gibi türlerin bulunduğunu görmekteyiz. Daha fazla ortak diyebileceğimiz bir nokta. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzda tortullanmayla oluşan jeosenklinal yani çukur alanlarda, e, sert olması durumunda, biriken tortulların sert olması durumunda orojenez kırılma şeklinde olur ki orojenezi biz kıvrım ve kırık olarak ikiye ayırıyoruz. Yukarıdaki haritada gösterilen alanlardan hangilerinde kırılma sonucu oluşan orojenik dağlar yer alır? Burada Yıldız Dağları'nın biz kıvrım dağı olduğunu, Bunun yanında iki numarada yine bakıldığında Doğu Karadeniz dağlarının uzantısı olarak kıvrım dağları olduğunu, bunun yanında üçtekilerin volkanik dağlar olduğunu ki Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı gibi dağların olduğunu görmekteyiz. Bunun yanında Kaz, Madra, Yunt, yine Bozdağlar, Aydın, Menteşe gibi dağların, Batı Anadolu'daki bu dağların kırıklı yapıya sahip olduğunu, bir horst alanı olduğunu söylemekteyiz. O yüzden de doğru cevabımızın dört ve beş yani D şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Dördüncü sorumuzdayız. Yağan yağmur suları, eriyen kar suları, göller ve yeraltı suları akarsulara kaynaklık yapabilir. Aşağıdaki akarsulardan hangisi karstik yeraltı suları ile beslenen akarsularımıza örnektir? Ki özellikle Türkiye'de M E P kaynaklarında da geçen en düzenli rejime sahip olan ve yeraltı sularıyla beslenmesine bağladığımız noktada biz örnek olarak Manavgat'ı veriyoruz. Manavgat ve çevresinde karstik kaynaklar ve bunlara bağlı olarak bu kaynaklardan beslenen akarsuların daha düzenli rejime sahip olduğunu söylemek mümkündür. Dediğimiz gibi Türkiye'de en düzenli rejime sahip akarsuyu da M E P kaynaklarında Manavgat olarak veriyor. Bunun sebebini de yine karstik kaynaklarla beslenmesi şeklinde yorumlayabiliyoruz. Doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyelim. Aras daha çok kar erimeleri, Çoruh kar erimeleri şeklinde, tabi yağmur da var aynı şekilde. Sakarya kar, yağmur yağışlarıyla birlikte Yeşilırmak bakıldığında yağmur ve iç kısımlarda tabi kar beslenme durumuyla karşımıza çıkabiliyor. Beşinci sorumuzda ise Türkiye'de platolar karstik, aşınım, yatay duruşlu ve lav örtülü şeklinde gruplandırılabilir. Yukarıdaki haritada gösterilen önemli plato alanlarından kaç tanesinin karstik oluşumlarının yaygın olduğu söylenebilir? Şimdi burada arkadaşlar özellikle bakın karstik oluşumlar teke taşeliği kesinlikle alıyoruz. Şimdi kaynaklarda obruk genelde yatay duruşlu olarak geçer ama onun üzerinde bir sürü karstik şekil bulunmaktadır. Zaten obruk da karstik şekillerden birisidir. Ha, tabii ki teke ve taşeli karakteristik olarak karstik oluşumludur. Ama obruk platosunda karstik şekillerinde bulunduğunu unutmamak gerekir. Buna göre doğru cevabımızın üç yani A şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Altıncı sorumuzda Taşeli Platosu ve Silifke Ovası aynı yarımadada olmasına rağmen yağış miktarları birbirlerinden farklıdır. Bu durumun temel nedeni hangisidir? Birisi plato, çevresine göre daha yüksekte. Diğeri ova, çevresine göre daha alçakta bir yer. Tabii bu ikisi kısmında kıyaslarsak yükseltileri farklılık gösteriyor. Taşeli Platosu daha yüksek, Silifke Ovası daha az bir yükseltiye sahip. Ki direkt deniz seviyesinde oluşmuş delta ovası. Buna göre yükseltiye bağlı yağış değişimiyle bu durumu açıklamak mümkündür. Yani D şıkkı doğru cevabımız oldu. Bitki örtüsü daha çok sonuç olarak değerlendiriliyor. Jeolojik yapı, oradaki fay hatları, karstik yapı bu yağış miktarını etkilemiyor. Toprağın yapısı, kirli yapısı olabilir. Bu da yine e, bu sebepler arasında sayılmaz. Enlem faktörü zaten yağış dağılışında etkili bir faktör olarak karşımıza çıkmıyor Türkiye'de. D şıkkı doğru cevabımız oldu.
Yedinci sorumuzda ise Akdeniz iklimi en, Akdeniz iklimini en iyi yansıtan bitkilerden olan zeytinin Çoruh Vadisi'nde yetişebilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Özellikle Akdeniz iklimine ait bir ürünün gidip de Karadeniz ikliminin olduğu alanlar ya da farklı bir iklimin olduğu alanlarda görülmesini mikroklima olarak yorumluyoruz. Mikroklima alanlarının oluşmasında da oradaki özel şartlar etkili oluyor. Özellikle kış mevsiminin ılık geçmesi zeytinin yetişmesinde en önemli etkendir. Buna bağlı olarak da kış mevsiminin ılık geçmesi ya da kışların ılık geçmesi doğru cevabımız olacaktır. D şıkkı olarak dikkate aldık. Sekizinci sorumuzda ise Basra termik alçak basıncının etkili olduğu yaz mevsiminde yüksek yaz sıcaklıklarına ve şiddetli buharlaşmaya neden olan rüzgar aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle Basra Türkiye'yi güneydoğu yönünden, bakın bölgesinden demiyorum, güneydoğu yönünden etkileyen bir basınç merkezidir. Buna bağlı olarak da samyeli ya da diğer adıyla keşişleme yine güneydoğu kaynaklı olduğu için bu da Türkiye'de özellikle sıcaklık ve buharlaşmayı arttıran bir özellikte olacaktır. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Dokuzuncu sorumuzda ise kalker, tüf ve volkanik kayaçların olduğu arazilerde taş meskenler yaygındır. Harita üzerinde numaralandırılarak gösterilen alanlarda taş meskenler aşağıda verilenlerden hangisine doğru eşleştirilmiştir? Özellikle beş numarada arkadaşlar teke ve taşeliği biliyorsunuz. Burada karstik arazilere bağlı olarak taş meskenlerin yaygın olduğunu söylemek mümkündür. Bunun yanında tüf ki Nevşehir çevresi gibi alanlarda yaygınlık göstermektedir. iki numarada ise volkanik olan kayaçlara bağlı olarak yine taş meskenlerin yoğun olduğunu söyleyebiliyoruz. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı. Türkiye'de zaten en fazla taş meskenleri kırsal kesimde Akdeniz, daha sonra Doğu Anadolu'da görüyoruz. Tabi bu alanlarda tüf, işte bazalt ya da e, kalkerden dolayı görülebiliyor. O da farklılık gösteriyor. E şıkkı doğru cevabımız oldu. onuncu sorumuzda ise mezra, ki mezra tarım ve hayvancılığın birlikte yapıldığı köy altı yerleşmeleriydi. Ve kom gibi kom hayvancılık faaliyetleri daha çok ön plana çıkıyordu. Bu gibi köy altı yerleşmenin yukarıdaki haritada taranarak gösterilen yerlerden hangisinde yaygın olarak görüldüğü söylenebilir. Türkiye'de Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu mezraların yaygın olduğu alanlar arasındadır. Bunun yanında komları yine daha çok biz Doğu Anadolu, yine İç Anadolu gibi alanlarda görüyoruz. Ama burada özellikle ikisinde olduğu bir alan olarak, yaygın olduğu bir alan olarak bir numarayı, yani Doğu Anadolu kısmına yakın olan alanı seçiyoruz. A şıkkı doğru cevabımız oldu. on birinci sorumuzda ise yukarıda verilenlerden hangileri bir bölgede tarımda sulamanın yetersiz olduğunun göstergesi olabilir? Eğer bir yerde sulama imkanları kısıtlıysa orada nadasa duyulan ihtiyaç fazladır. Ki nadas için ya yağış ya da suya su imkanlarına bakmak gerekiyor. Üretimde yıldan yıla dalgalanmalar yine orada özellikle yağışa bağlı olarak gerçekleşebiliyor. Bu da yine sulamanın yetersiz olduğu alanlarda görülen bir özelliktir. Ancak yer şekillerinin daha çok ova ve platolardan oluşması orada özellikle tarımda sulamanın yetersiz olduğu anlamında kullanılamaz ya da göstergesi olamaz. Bu nedenle bir ve iki D şıkkı doğru cevabımız oldu. Üretimde yıldan yıla dalgalanma fazla oluyor. Nadas ihtiyacı fazla oluyor. Sulamanın gelişmediği yerlerde. Bunun yanında iklime bağımlılık fazla oluyor diyebiliriz. Bu gibi özellikleri dikkate almanız gerekiyor. D şıkkı doğru cevabımız oldu. on ikinci sorumuzda ise Türkiye'de besi ve ahır hayvancılığının gelişmesiyle aşağıdakilerden hangisinin artışı beklenmez? Besi ve ahır hayvancılığı için yem çok önemli. Ve e, tabii proteince zengin yemlerin üretilmesi de gerekiyor. Et ve süt verimi artıyor çünkü daha gelişmiş yöntemler, kapalı alanda iklime bağımlılığın az olduğu bir hayvancılık türü. Bunun yanında hayvansal ürünlerin ithalatı artmaz ki daha çok üretim olduğu için burada ürünler iç tüketimi karşılayabilir. O yüzden bu yanlış bir ifade olmuş. Hayvancılığın ekonomiye katkısı artar. Besi ve ahır, ahır hayvancılığı ile ilgili. Islah edilmiş hayvan sayısı artar çünkü bu tür alanlara daha çok verimi olan bu türleri tercih etmekteyiz. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. on üçüncü sorumuzda ise Türkiye'de aşağıdaki işletmelerden hangisi sayıca daha azdır? Otomotive baktığımızda Doğu Anadolu ve Karadeniz hariç Türkiye'de otomotiv sanayisinin olduğu alanları görüyoruz. İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Bursa, bunun yanında İzmir, bunun yanında Konya, Adana, yani bunlar Aksaray arttırılabilir. Petrol e, ki rafineri olarak dört tane sayabiliyoruz. Özellikle İzmir, Aliağa, İzmit, İpraş, bunun yanında Kırıkkale, Orta Anadolu. Yine diğer bir alan olarak da e, bakıldığında tabii e, Batman'ı görüyoruz. En küçük ilk e, kurulan petrol rafinerisi. Ama Mersin içinde dediğimiz gibi daha çok depolama, daha önceki videolarımızda da var. Depolama ve pazarlama için kullanıyordu. Orada aktif bir sanayi durumu söz konusu değildi ama dört tane sayabildik. Dokuma için birçok yer sayabilirsiniz. Pamuklu dokuma var. Bunun yanında yünlü dokuma var. Yani dokuma da oldukça fazla. Lokomotif arkadaşlar Eskişehir. Bunun yanında Sivas'ta devlet demiryollarına ait bir bakım tesisi var. Vagon deyince aklımıza Sakarya geliyordu ama lokomotif sınırlı kaldı. Demir çelik İzmir. Bunun yanında baktığımızda İskenderun, yine Kırıkkale, Karabük kısmında biliyorsunuz Ereğli kısmında biz yine Sivas kısmında görebiliyorduk. Bu da fazla diyebiliriz. Ama lokomotif bunlar arasında en azı, yaygınlığı en az olanı oldu arkadaşlar. D şıkkı doğru cevabımız oldu. on dördüncü sorumuzda yukarıdaki haritada işaretlenmiş yerlerde öne çıkan yeraltı kaynakları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi burada arkadaşlar P ile başlarsak Bursa çevresi. Bursa çevresinde biz wolfram'ı görüyoruz, boru görüyoruz.
Linyit çok fazla olduğunu söyleyemeyiz. Demir çok fazla olduğunu söyleyemeyiz. Manganez daha çok Adana ve e, Muğla çevresinde vardı. Bunun yanında G'ye baktığımızda e, Konya Seydişehir çevresi verilmiş. Orada boksit olarak dikkate alıyoruz arkadaşlar. Yine bu çevrede az da olsa kükürt var. Bunun yanında M'ye geldiğimizde Kastamonu Küre çevresi ve o alana yakın yerler verilmiş. Burada arkadaşlar bakır var. Ki wolfram, boksit ve bakır burada doğru eşleştirme olmuş. B şıkkı doğru cevabımız oldu. on beşinci sorumuzda ise haritada numaralandırılarak gösterilen termik santrallerden hangisinin yeri yanlış verilmiştir? Burada arkadaşlar bir ile başlayalım. Manisa Soma lignitle çalışıyor. Ova Akça Bursa doğalgazla çalışıyor. Çatalağzı arkadaşlar taş kömürle çalışıyor. Bulunduğu alan doğru. Hamitabat doğalgazla çalışıyor. Doğru. Ama Afşin biliyorsunuz ki lignitle çalışan ve bulunduğu yer itibariyle Bitlis çevresinde olmayan bir santral. Maraş çevresinde olan bir santral. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. on altıncı sorumuzda ise aşağıda verilen kültür turizm merkezleri ya da merkezlerinden hangisi Batı Anadolu'da yer almaz? Efes, İzmir, Sardes, Manisa, Kral Yolu'nun bittiği yer. Bergama, İzmir, Afrodisyas, Aydın bu çevrede. Ama Perge Antalya'da bulunuyor. Burada yer alan bir e, turizm, kültür turizm merkezi değildir arkadaşlar. E şıkkı doğru cevabımız oldu. on yedinci sorumuzda ise Türkiye'nin G A P'tan sonra en büyük sulama projesi Konya Ovası projesidir. Kısaca KOP diyoruz. Aşağıda verilen illerden hangisi bu projede yer almaz? Niğde, Yozgat, Kırşehir, Aksaray, Konya, Karaman, tabi bunları e, çoğaltmak mümkün. sekiz ili kapsıyor ama Isparta bu illerden birisi değil arkadaşlar. D şıkkı doğru cevabımız oldu. on sekizinci sorumuzda ise Ankara'dan yola çıkan bir gözlemci Antalya'ya gitmek için aşağıda verilen geçitlerden hangisini kullanırsa daha kısa bir güzergah izlemiş olur. Ki Ankara kısmından çıkıp yine Antalya'ya ulaşmak istiyorsak, Antalya'ya geçmek istiyorsak özellikle orada Çeltikçi ve e, baktığımızda Çubuk geçitleri var. Bu geçitleri kullanarak Ankara'dan en kısa yolu izleyerek Antalya'ya ulaşacaktır. Sertavul'u izlerse tabii yolu uzatabilecek. Mersin e, Anamur kısmında özellikle orada Silifke'yi bağlıyor arkadaşlar. Oradan Silifke'den Anamur'a geçecek ve yol daha uzun olmuş olacak güzergah olarak. Yani burada en kısa dediği için özellikle Çubuk Antalya'nın kuzeyinde bulunan bir geçit olarak karşımıza çıkıyor. Belen Hatay'daydı. Ovit zaten bulunduğu yer Doğu Karadeniz'de. Gülek Adana çevresindeydi. E, bu yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir denememizin daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle. Yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Bu denemeler inşallah faydalı oluyordur. İyi çalışmalar diliyorum.